Büyük Şeyh Efendi Hazretleri başımızın tacı Şeyh Abdullah Dağıstani Hazretleri bin dokuz yüz yetmiş üçte nasip oldu elhamdülillah. Şam'da ondan önce rahmetlik babamız devamlı şekilde Şam-ı Şerif'e gidip geliyordu. Büyük Şeyh Efendi Hazretleri'nin e, takip ediyor. Hatta soy itibariyle bizim seceremiz de dayanıyor. Yani Şeyh Şamil Hazretleri'ne dayanıyor bir goldan. Büyük Şeyh Efendi Hazretlerine. E, orada idi. E, Şeyh Efendi Hazretleri de rahmetlik babam falan. O Büyük Şeyh Efendi Hazretleri diyor bir gün sabah namazından sonra hemen tedirgin bir şekilde bir rabıta yaptı. O hemen çabuk cübbeyi getirin demiş. Cübbeyi giydi ve dama çıktı. Damda Kaysum Dağı'nın eteklerinde orada e, Erbain vardır. Habil Kabil şey var oradaki e, Kabil mi? Öldüren Kabil Habil'i öldürdü orada. Orada Hazreti İbrahim'in, Hazreti Hızır'ın makamları vardır. kırk makam vardır orada. Orada toplanan Evliya Allah vardır ki ayrı bir heybet var orada. Velhasılı kelam uzun hikaye, oraya girmeyelim. O büyük şeyhimizin e, yaşadığı yer de o dağın tam biraz altında. Onun da altında Şeyh Muhittin İbni Arabi Hazretlerinin makamı vardır. Ortada da büyük şeyhimiz yaşıyordu, Abdullah Dağıstani Hazretleri. Ve o çabuk diyor, cübbeyi iki katlı evciği vardı orada. Dama çıktı, bakınıyor ortalığa. Gökyüzünden diyor uçaklar geliyor Suriye'ye doğru. Bismillahirrahmanirrahim deyip gökyüzüne üfürdüğü anda bir anda diyor o uçaklar infilak etti gökyüzünde. Kayboldu, gitti. Tabii ki Büyükşehir Efendi iniyor aşağıya şimdi. Orada diyor İsrail hemen şeyle İsrail uçakları geliyor, bombalayacak şeyi. Bu bin dokuz yüz altmışlarda olan hadise zannedersem en son o vurdu. Bir daha da oraya İsrail hiçbir şey tokanmadı Suriye'ye bugüne kadar. Dikkat et.
He o çevrede çeşit çeşit hadise oluyor ama Suriye bir tek vurmuyor bugüne kadar. Hala daha. Değil mi ya? Vurdu mu? Yok. Onun üzerine işte Büyükşehir Efendi Hazretleri açıklık getiriyor meseleye. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen geldi, dedi ki çık onları durdur. Onların niyeti onlar gelip buraları bombalayacak. Buralar sağlam durması lazım daha dedi Efendimiz. Onları durdur dediği anda gökyüzünde öyle durdurdu Büyükşehir Efendi Hazretleri. Şimdi diyor onlar tedirgin oldu diyor. O haham başta onlar diyor teknolojinin ötesinde bir iştir bu, bildiler. Radarlardan bir anda on iki tane uçak kayboldu. Nerede olduğu bilir, hiçbir şey bilinmiyor. Onların bir çemberi ağı vardır. Direkt oradan Pentagon orası burası bağlanır. Hemen haberleşme var. Yok, ne oldu? Onların haham başları vardır. Tabi o teknolojinin üzerinde iş oldu mu hemen oraya koştururlar. Geldiler diyor o hahama. Sordular. Ne oldu? O demiş ki onlara bekleyin bir rabıta yapayım. Sakın demiş oraya bir daha hiçbir şey göndermeyin. Orada bir Muhammed'i var ki atom bombasını gönderseniz durduracak gücü ve etkisi var onun dedi. Oraya bir daha göndermeyin dedi. O gün bugün daha bir şey yok oraya. Senin eline mi kaldı buraya çulsuz bu dünya zaten? <laughs> O Büyükşehir Efendi Hazretleri de öyle bir sır vardı da o Büyükşehir Efendi Hazretleri bu dünyadan çıktı da o sırrı beraber mi götürdü zannediyorsun? Teslim ettiği evliya vardır.